Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Maraz'la Karaca'yı İstanbul'a yolcu edeceğiz. Şimdi iplerini falan ayarlayayım. Kamyon geldiğinde yükleyip göndereceğiz arkadaşlar. Gölge. Arkadaşlar Maraz. Karaca da burada. Arkadaşlar Karaca kavga etti. Ayakları falan yaraydı, iyileşti. Bunları beraber göndereceğiz İstanbul'a Taner kardeşimize. Hayırlısı olsun. Tüyünce hayrını görsün kardeşim. İnşallah güzel yavrular bunlardan almak nasip olur onda. Burada da boz kız var. Boz kızı kendime bıraktım. Gölge, boz kız, alabaş. Bunlar burada damızlık yapacağız. Burada da Rakilen Yogi var. Arkadaşlar bu göndereceğim arkadaş daha önce de Maraz'la Karaca'nın kardeşlerini almıştı yavruyken. Onların erkeğini orada bir tane, yani çok özür diliyorum, şerefsizin teki zehirlemiş. Dişisi kalmış. Dişisinde o biraz morali bozulduğu için bir amcasının oğluna vermiş. O bakıyor. Bunlar da benden rica etti. Çünkü çok hevesli. Köpeklere de güzel bakıyor yani. Biz de kırmadık. Bunları Taner kardeşimize göndereceğiz. Hani köpekler zaten erkeği alabaşın tıpkısı, dişi de gölgenin aynısı. Benim köpeklerimin aynısı Taner'de var yani bundan sonra. Ona hayırlı olsun diyorum. Arkadaşlar köpeği göndereceğim için biraz erken bugün yemeklerini falan verdik. Yani normalde aç gönderiyorum ama bugün <clears throat> sabah da biz Gümüşhane'de bir işimiz vardı. Orayla meşguldük. Sabah da fazla bir şey veremedik. O yüzden aç kalmasınlar. Yani en kötü 12-13 saat gidecekler. Şöyle Maraz ve Karaca bugün yolcular.
Aslanlar da burada. Efendim oğlum. Bu şekilde arkadaşlar. Raki. Arkadaşlar yavruları ayarladık. Birazdan kamyona yükleyeceğiz. Dur. Yolculayacağız. Alıştık. Yavrulara da çok alışmıştık. Ama sahibine hayırlı olsun. Tüyünce hayrını görsün. Hadi son kez babanızla vedalaşın. Arkadaşlar birazdan kamyon gelecek. Yükleyeceğiz. İstanbul'a yola çıkacaklar yavrular. İnşallah orada güzel bir yaşamlarını sürdürebilirler. Yine ben takip edeceğim tabi. Gönderdiğim benim arkadaşım. Biraz. Kardeşler de orada, o yalnız kaldı. Ama şunu biliyorum ki gittikleri yer güzel. Oradaki kardeşim de iyi bakacak bunlara. Güle güle Apache kardeşler. Arkadaşlar birazdan gideceğiz. Yavrularımızı gönderiyoruz. Gittiğinde yine bize videosunu atacaklar. Sağ salim gittiğine dair. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.